Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bir Edirnekapı Kuş Pazarı videosuyla sizlerle tekrar beraberiz. Geçen sene, geçen pardon özür dilerim arkadaşlar. Geçen hafta kanala abone olmak için bir çağrıda bulunmuştuk sizlere. Sağ olun, izleyen arkadaşlarımız bizleri kırmadı. Bu hafta bayağı bir yeni arkadaşımız bizlere katıldı. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bizleri izleyen, bizleri destek veren bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Yine buradan çekmeye devam edeceğiz. Çok soğuk arkadaşlar. Sabahleyin kar yağıyordu. Şu anda hava açtı biraz, kar yağmıyor ama şu anda hava açmış durumda. Şurada en baştan başlayalım. Ey, kalemli baska. Sazlı ama kalemleri güzel. Ufacık. Buna otuz lira dediler arkadaşlar. otuzdan başlıyormuş. Yukarı doğru çıkıyor. otuz lira, elli lira, seksen lira civarında dedi. Şöyle gördükleriniz. Pazarda bu hafta boş bile. Şurada tipler var.
Vay şampiyon.
Tiplerin takımlarına yüz elli lira dedi.
Ahmet abi üzülerek bir şey söyleyebilir miyim? Kuş erkek abi. Şu karagalak erkek. Ne diyorsun ya?
Tiplerin takımları yüz elli lira. Arkada sarılar var.
Erkek erkeğe eş Erkek erkeğe eş olmuş abi.
Heh. Çıkın şöyle.
Kuş erkek.
Şunlar da dört tane arkadaşlar. dört tanesine iki yüz lira dedi.
Kuş erkek Rafet abi. Dişi olsa var ya, number one bir kuş ya. Türkiye'de kuş gelmez.
Ne yapayım, yok bir şey yok.
Hadi çocuk yapsın.
Ee, Bursa'yla eş olacağına bununla eş olsun.
Ben bir diş almıştım, verdim onlara abi.
Burada da üç tane. Rafet abi dönekleri ne diyorsun? Kaç para?
Ben kendime aldım ondan.
Yani burada
Zaten almayacak, sen söyle be abi.
abi
Yüzer lira tanesi.
öyle diyorsun da geç.
Soruyor işte, videoyu çekiyoruz abi.
Çekim yapıyor ya.
Çekim yapıyoruz abi, çekim. Çekim parası alırız ha.
Semih veririz, ayıp ettin. Ay, ben de Semih'in sesine benzettim. Semih de değilmiş.
Kimin?
Semih'e benzettim sesini.
Yok baba. Çay içelim mi?
yüz elli lira diyor takımlarına. Ama kendine almış Rafet abi bunları. Geç. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burası boş. Oktay abiler geliyordu bu kısma. Bu hafta soğuk. Yaşar abi de yok. Oktay abi de yok. Edirne'den Çakallar, Bursalar gelmiş.
Buraya koyayım abi. He, koysun abi. Yazık günah.
Yaşar abi Bursalar ne diyorsun?
Başar abi Bursalara ne diyorsun? Başar abi de duymuyor ki bizi oradan.
Ya senin yerin ayrı abi.
Bir tane dönek var. Çakallar var, Bursalar var.
Turgay abi geliyorum şimdi.
Evet, bunlar da tane elli liraymış arkadaşlar Bursalar. Çakallar. Hava açtı ama gerçekten de çok iyi bir soğuk var. Burada Adanalar var. Mardinler. Bu Adana Adanalara ne diyorsun abi takım? Adanalarda takım yüz liraymış. Müşterisi var da sağ olsun gene.
Boşaltayım mı? Yok orada mı yani? Ya hayvanı yenmiyor diye duruyor. Haftaya. Şey yaparız abi ya dur. Sen kullan orayı fark etmez. Ya da bu tarafa at abi.
Evet, burada burada postalar da hep genç postalar arkadaşlar. Tane otuz, çifte elli lira diyor.
Var var. Sana göre uyguluyoruz. Sikerim sizi ha. Getir getir çayın parasını vermeyin de bak ne yapayım.
Maşallah. Kolay gelsin diyelim arkadaşlar. Şöyle
Hadi abi. Al bin lira al.
devam edelim. Tezin abi afiyet olsun.
Eyvallah sağ olasın. Gel beraber olsun.
Allah razı olsun. Yaptık abi o işi ya.
Abi bizim müşteriler güzel ya. Hiçbiri yemek yemiyor. Bilmem ne yapıyor. Çöp çöp. Kanki. İbo çekecek mi?
Postalar ne kadar Tezin abi?
elliden başlıyor. Bir açın da bir çikolata süreyim ya.
Bunlar yapıları falan çok sağlam ama bunun yapıları çok sağlam.
He? Evet.
Ne onlar abi?
Kırmızı mazarlalarda.
Şu koltuğa şu soğukta. Uyuyorsunuz siz de ayakta. Ben görüyorum ama onlar şey yapamıyor. Ya bırakın bu işleri abi, buraya sizi niye getirdik kuşlar?
elli, elli liradan başlıyor oradan da. Şuradan da arkadaşlar bango kuşu işte böyle. Bütün tezgahlar açıktır ama bango kuşu narin ve kibar olan bir hayvan. Her zaman bahsettiğimiz gibi Faruk abi de çok güzel bakıyor kuşlara. Şöyle.
İbo bir nefes al ya. Nefes al ya.
Ne nefes alacağım kalmaz amına koyayım ya.
Faruk abi ne kadar bunlar aşağı yukarı? Kaçtan başlıyor diyeyim?
iki yüz elliye var, üç yüze var, yüz elliye var.
E, yüz elliden, yüz elliden başlıyor.
Yani yüz elliden başlıyor.
yüz elliden başlıyor. Kuşuna göre değişiyor arkadaşlar.
üç yüz üç yüz elliye kadar var.
üç yüz üç yüz elliye kadar değişiyor.
Faruk abi bu Supranezit'in de kombini neydi kombini onun?
Şöyle
G sol muydu?
şöyle bir gösterin Faruk abi azıcık.
Tabii.
Şöyle daha net görün arkadaşlar.
Fiko'ya soracağım, o da yok. Orada orada. Fiko geldi mi?
Geldi geldi abi, açıyor.
He iyi, iyi tamam.
Daha yeni geldi.
Tabii tabii.
Şöyle arkadaşlar.
O ateş düşürücü diyordu kombin ondan. Neydi?
Kafa yapılarını görüyoruz. Oradan yukarıdan görünmüyor belki ama şöyle daha iyi net görünür. <clears throat> Bango isteyenler şöyle üstünü gene biz kapatalım. Kuşlar rüzgar almasın. Faruk abi emeklerine sağlık abi, kolay gelsin. Tekrardan geçmiş olsun diyelim Faruk abiye de. Faruk abi arkadaşlar stent takılı, bir kalp krizi geçirdi hafta içi. Burada da arkadaşlar yarış postaları. Bunların pedirgeleri de var. Geçen hafta da göstermiştik abi. Baya abi seninki ağır bastı, arkaya düşüyorlar. <laughs>
Olmaz
Bunlar da iki yüz liradan başlıyor arkadaşlar.
Kanala mı atıyor?
YouTube.
Ne isim geçiyor?
Samet Mert.
Samet Mert.
Telefon numaranı versek, yarış postası genelde gelmiyor. Telefon numaranı versek, seni arasalar gönderim yapar mısın?
Her yere gönderim yaparım.
Her yere gönderim yaparsın.
Arabanın gittiği yere.
Bunların arabanın gittiği yere gönderim yapalım diyor arkadaşlar. Ben abiye niye bunları ihalede satmadın diye sordum aslında başlamadan önce. Buraya gelen arkadaşlar da faydalansın dedi. Normalde pedirgeleri de var değil mi abi?
Aynen Bedir.
Gösterebilir miyiz onları? Arkadaşlar yarış kuşlarında yani kimlikleri diyelim. Yarıştıklarına dair bilenler biliyor zaten bunları. Nerede yarışmış? Annesi babası kim?
Annesi babaları yarış. Genel, genel damızlığa çekilmiştir.
Şöyle şöyle gördüğünüz gibi bunları normal Türkiye Güvercin Federasyonu'ndan alınmış şu künyeleri. Ona göre burada da pedirgeleri çıkıyor. Annesi babası nerede yarışmış, kaç kuşla yarışmış, kaçıncı olmuş. Değil mi? Ben öyle biliyorum. Yanlış biliyorsam da do onları gösteren pedirgeler bunlar arkadaşlar.
Aynen aynen. Öyle onlar onlar gö- onları gösterir. Aynen.
Şöyle abi numaranı versek belki böyle yeni yarışa başlayacak olan arkadaşlarımız vardır.
Olur olur, yardımcı oluruz.
Buradan senden isterler.
Aynen.
Sen pedirgelerini atarsın, kuşların fotoğraflarını atarsın.
Sıkıntı yok.
Nedir abi numara?
sıfır beş kırk dört
sıfır beş yüz kırk dört üç yüz altmış altı altmış üç yetmiş iki.
üç yüz altmış altı altmış üç yetmiş iki yetmiş iki. Evet.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi isim neydi abi?
Engin.
Engin abimiz. Buradan da kuşların anlayanlar, yarış postalarını anlayanlar biliyor zaten pedirgelerini okumayı. Oradan da Engin abi kolay gelsin diyelim.
Sağ ol, teşekkürler ederim.
Postalar, dönekler, kelebekler, Mardinler.
Evet. Kadir Baba tezgahına bak Kadir Baba. Burada bir çift Mardin görmüştüm ben. Kadir abi şu Mardinlerin fiyatı ne? Kadir abi de üşüyor. Kadir Baba şu Mardinlerin fiyatı ne?
otuz lira, elli lira, seksen lira.
Şu arkadaki şunları diyeyim ben arkadaşlar.
Çakmaklı mı?
Çakmaklıyla mavi takım değil mi abi? Takımı
Vallahi bu erkek de onu bilmiyorum, dişi mi erkek mi?
şu ikisi de çift tepe çok güzel duruyorlar takım olursa.
Bu tek erkek yüz elli lira.
Tek erkek yüz elli, mavi yetmiş beş lira.
yetmiş beş lira.
Diğerleri otuz kırk elli diyorsun yani.
Yani kuşuna göre değişiyor.
Diğerleri de otuz kırk elli değişiyormuş arkadaşlar.
Seçmeyen otuz Mardinler.
Turgay abi bu limonlar ne kadar limoni postalar? Limoni postalar elli lira. Turgay abinin telefonu var arkadaşlar bende. Eğer satmazsa isteyen olur sonra da ulaşabiliriz rahat rahat. Baskalar kır, kırmızıları bas, kırmızıları sattın mı?
otuz lira, kırk lira. He, verdim onları Samet.
Kalemleri?
Mardinler.
He.
İleride.
Postalar otuz otuz otuz.
Bunlar?
elli lira tane postalar.
Kar yağdı böyle oldu.
Evet, tane postları elli lira. Bunları genelde filocu arkadaşlar kullanıyor. Turgay abi de onlar için getiriyor. Çoğu da erkektir.
Kaç abi?
elli lira postalar. elli yaptık.
Ben sattım sattım hatta bir tane şey de kaldı.
Ha, hepsi elli lira diyor.
Aldım parasını. Rafet abi dönek. Ama
Mardinler'de hepsi oyunlu diyor. Bunlara da tane elli lira diyor arkadaşlar.
Bunlar oyunlu Mardinler.
Bunlar da elli idi değil mi?
elli lira Samet'im. Hepsi oyunlu.
Bunlarda oyun garantisi de var arkadaşlar. Tane elli lira diyor.
Çoğu oyunlu kuşları.
İçeride dışarı, içeride dışarıda oynayan cinsler.
İçeride dışarıda oynar. Trakya havası, Kastamonu havası, Ankara havası. Hepsi.
Nasıl oynuyorlar abi? Çifte telli mi yapıyorlar abi?
Her türlü. Şemmami bile oynuyor bunlar.
Bunlar da uçurmalıklar. Bu uçurmalıklar tane ne kadar?
Sen ne dersen olsun Samet'im. Sen ne dersen o.
Bak.
Onu sana bıraktım.
Samet Mert kanalından geliyorum diyenlere uçurmalıkları on beş liradan ver.
on liradan vereceğim.
on liradan vereceğim.
Ama Samet Mert diyecekler bana.
Evet arkadaşlar. Duydunuz. Uçurmalıklar on lira. Kan
Herkes on beş, sana ismini verene on lira Samet'im.
Allah razı olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Turgay abi uçurmalıkları Samet Mert kanalından gelenlere on lira diyor. Kuş almaya geldiğinizde de burada gene yardımcı oluruz arkadaşlar. Bu baskaları ne diyordun? Sabunları.
iki yüz lira.
Sabunu kalemler iki yüz lira. Çakmaklar.
elli lira tane.
Sabunlara bak. Tane iki yüz üç yüz liraydı sabunları yazın.
Yine iki yüz elli üç yüz lira da Samet. Son takım kaldı.
Son takım kaldı. Evet arkadaşlar, bu sene kalemler iki yüz elli üç yüz tanesine diyorlardı yazın. Markaları da var da okuyamadım. Evet. Burada da bir Macar ailesi var. Macarların takımlarına iki yüz lira dediler. Hayvanlar inanın gerçekten de bayağı soğuk arkadaşlar. İçinde çok güzel olan var şu köşede. Tamamen lekesiz. Diğerleri lekeli. üç tanesi falan ayrılırsa <clears throat> üç tanesi gerçekten de güzel. Heh. Burada da postalar var ama sahibi başında yok. Şu da Hollanda'ydı galiba ya. Aynen Hollanda'ya benziyor ama bu sahibi başında yok arkadaşlar. Fiyat soramayacağız onun için. Sadece kuşları çekmiş olalım oradan. Burada fiyatlar nedir abi?
Değişiyor. elli, yirmi, otuz, kırk, yüz, iki yüz, yüz yirmi.
Rahibe ne kadar mesela? yüz yirmi. Bir de İstanbullu vardı burada bir tane de.
Burada önünde.
Heh, burada. O ne kadar? İstanbul'da yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle. Bazıları Mustafa bu Mardinlere ne diyoruz?
iki yüze var.
Kaçtan başlıyor?
elliden başlıyor.
elliden başlıyor. iki yüze kadar çıkıyormuş arkadaşlar buradakiler takımları. Burada Azman bango var. Mustafa abi eziyorlar şurada çikolatayı, bak köşeye sıkışmış. Burada full Mardin arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar da otuz kırk lira diyorlar. Şurada gene Tarkan abinin tezgah boş. <clears throat> Kimse yok arkadaşlar. Onun için sadece kuşları gösterip
Metin abi. otuz otuz bak abi. otuz versene.
evet, şu bangoları sormuştum. Şekerleri yedi yüz lira demişlerdi. Dişi de zaten yumurtlayacak, belini kırmış. Şöyle biraz yaklaştırayım. Daha net görün. Normal yüz liralık yüz elli liralık baskalar gibi değil arkadaşlar. Gagayı görüyoruz. Yani tam da misir de değil. Takımına yedi yüz lira dedi o şekerlerin. Burada gene
واقف على البسطة روح.
evet arkadaşlar.
واقف على البسطة.
Birinci bölümün sonuna gelelim. Elimizden geldiği kadar gene fiyatları sormaya devam ettik. Pazar bu hafta aşırı derecede soğuk ama gene bayağı yoğun. Şöyle gördüğünüz gibi orta kısımda bayağı bayağı dolmaya başladı. Daha gelenler de var. Hava açtığı için sabah bayağı yağışlıydı. Hava açtığı için daha gelenler de oluyor. <clears throat> İnşallah daha da dolar. Hayırlısı olsun diyelim inşallah arkadaşlar. Birinci bölümün sonuna gelelim. İkinci ve üçüncü bölümde görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.